Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz ama özel TNT'ler var. Arkadaşlar şu anda sizin için 11'de video çekiyorum. Çünkü canım sıkıldı. Bakın 23.06 şu anda saat. Bir saniye. Neyse, bugün özel TNT'ler var. Pardon, yanlış yere girdim. Bu özel TNT'ler için, bu özel TNT'lerin hepsini yapmak için bu Ultra TNT'den gerekiyor. Ultra TNT için de bu Ultra Powder gerekiyor. Bu Ultra Powder için de barut ve kızıltaş gerekiyor. Neyse işte böyle. Ben birazcık kasıldım. Neyse, burada kitap da verdiler. Bayağı bir TNT var. Ama bizim bayağı bir barut ve kızıltaşa ihtiyacımız var. Onun için de mağara bulmalıyız. Bir saniye. Gece görüşü vereceğim kendime. Tamam. Tamam. Arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Derken bunu kastetmiştim. Oha, burası suymuş.
Bir şey olmaz. Küçücük bir hile. Arkadaşlar bu videoluk yani normalde balta kullanmam ben saldırı olarak ama taş kılıçla aralarında bir vurma hasar var. O yüzden balta kullanıyorum. Gene de daha işlevsel olduğu için. Barut çok sıkıntı. Arkadaşlar oyundaki bütün TNT'leri yapacağız. Tabii ki bölüm bölüm gelecek bu. Arkadaşlar bir de bu modları aslında ben yüklemedim. Crafting and Building'i indirince böyle modlar var. 3 tane falan. Bir Furniture Addon modu var. O eşyalar getiriyor işte. Bir bu özel TNT'ler modu var. Bir de özel portallar modu var. Onda da özel portallar yapıyoruz. Şimdi benim kömür bulmam lazım ama burada kömür bulmak çok zor. Derin kaynakta kömür bayağı nadir çıkıyor çünkü. Yukarı çıkarım biraz. Buralarda bulunur bak. Demir buldum bir tane daha. Oyun dondu ya. Kızıltaş da bulmamız lazım. Bak kızıltaş istemediğim zaman çıkar. İstediğim zaman çıkmaz. Hep böyle oluyor bana. İstediğim zaman çıkmıyor, istemediğim zaman çıkıyor her şey. Ha şurada kömür var. Yok. Moş. Ha şurada var ama. O bayağı var. Bulduk mu da bayağı buluyoruz.
Arkadaşlar, biliyorsunuz ben Goat Simulator'ı sildim. İçindeki bütün karakterlerim gitmiştir diye düşünüyorum ki öyle galiba. Ama onların gitmesi aslında daha iyi. Hem ben size göstererek alırım hepsini. Hem de serimiz devam eder. Yani anlayacağınız efsaneler unutulmaz. Başlığı da şöyle yazacağım kesinlikle. Efsaneler unutulmaz. Keçimiz geri geldi. Yani anlayacağınız o videoları siz çok seviyorsunuz ve soruyorsunuz sürekli. Abi Goat Simulator videosu neden atmıyorsun diye. Ben neden derine gidiyorum ki? Bu yüzden gidiyormuş. O bayağı demir var burada. 5 tane vardı, 17 tane oldu. 12 tane kömür çıktı. Ay kömür diyorum, demir. Burada da var. Şunları da alayım, geri döneceğim. Şunları da. Allah'ım. Her yerde demir var. Demir set olalım bari. Bir de arkadaşımız sormuş bir tane. Yani takipçi. Crafting and Building'de modu yükledim, hepsini asalt yok diye. O şöyle bir şey. Modun versiyonları farklı olabiliyor. O yüzden ben arkadaşımıza da söyledim zaten. Mo- modun uygulamasını silip tekrar yüklerse belki o versiyon denk gelebilir. Dediğim gibi bu versiyonlar rastgele. Benim bildiğim iki tane var. Birinde sadece Omnitrix var.
Diğerinde de Hexen Asas, Hazmat Suit şey falan. Bir de onunla farklı farklı canlılar var. O ben kayboldum galiba ya. Neyse, ben onu gene hallederim. Bu videoluk bu kadar olsun. Hoşça kalın.